Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. eFootball 2022 ile alakalı önemli paylaşımlar var. Belki de görmüş olabilirsiniz arkadaşlar. Oyun normalde konsolda 30 Eylül'de çıkacak. Fakat erken erişim sağlayanlar oyunu test ettiler. Görüntüleri bizlerle paylaştılar. 30 Eylül'de çıkacak oyunu artık biliyoruz. Menüler nasıl, oyun nasıl oynanıyor, neler var neler yok paylaşılmış durumda. Bu videomuzda onlara bakacağız. Oyun konsolda 30 Eylül'de çıkacak ama mobilde Ekim ayının sonlarına doğru çıkabilir. Çünkü daha topların süresi 21 Ekim'e uzatıldı. Toplar yeni oyuna devredilmeyecek. Ondan dolayı 21 Ekim'den sonra çıkması gerekiyor. Konsolda 9 takımlı bir şekilde başlayacaktı. Sonra tamamlanacak oyun. Onlara geçmeden önce bugün bitecek, yarın geleceklere başlıklar anlamında değinelim. Şöyle bir durum var. Çok fazla bir şey gelmeyebilir. Oyunun sonuna doğru geliyoruz. Konami de detay paylaşmıyor. Ne geleceğini çok bir şey paylaşmıyor. Bildiklerimize değinelim. Bugün bitecekler. Mobilde matchday'ler bugün bitiyor. Yarın değil, cuma günü tekrardan gelecek. İki tane matchday var. Ayrıca Juventus ikonlarının bugün son günü. Bugün bir de mağazada öğelerin süresi bitiyor. Eskiden öğelerin süresi biterken ben çok sevinirdim. Çünkü ertesi gün mağazaya ikonlar ekleniyordu. Fakat geçen ay Konami mağazaya ikon eklemedi. Şimdi peki yarın ekler mi eklemez mi bilinmemekte. Herhangi bir gelişme olursa ben de sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Keşke ekleseler. Benim şahsi düşüncem, ben yeni oyundan sonra eklenir diye düşünüyorum. Bu benim tabii ki kendi kişisel görüşüm. Sizler de lütfen yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Dediğim gibi benim düşüncem yeni oyun çıktıktan sonra belki mağazaya oyuncu eklerler yönünde. 8 tane oyuncu kalmıştı zaten. Eklesenize, Rummenigge kaldı, David Beckham kaldı, Milan ikonları vardı. Inzaghi, Gullit, Rijkaard eklemediler. Manchester United ikonları da vardı eklenmeyen. Bakalım yarın bir gelişme olacak mı? Dediğim gibi eğer olursa yarın sabah erken saatlerde açıklıyorlar. Ben de sizlerle paylaşmaya çalışırım. Bakım var her perşembe olduğu gibi. Oyun Türkiye saatiyle 5'te kapanır. Mobilde erken açılır. 8-9 aralığında. Önemli bir şeyler varsa şayet geç açıldığını da görmekteydik. Konsolda biraz daha geç açılmakta. Yarın Japonlarla alakalı bir etkinlik vardı. Canlı yayın linkine tıkladıysak 100 myclub parası hediye edilecek. Bu 100 myclub parası verilmemişti. Japon VPN ile oyuna girip linke tıklamıştık bir mesajdan, YouTube'a yönlendirmişti bizi. Eğer onu yaptıysanız yarın oyuna girdiğinizde 100 myclub parası verilmiş olması gerekiyor. Devam ettiğimizde yarın oyun bakımdayken ikonların gelmesi bekleniyor. Bunlarla ilgili herhangi olumsuz bir şey söylemedi Konami. Oyun bakımdayken açıklanabilir arkadaşlar. Önümüzdeki hafta hangi box draw gelecek? Bu da önemli. Efsane box draw bu hafta bitecek. Peşine bir daha efsane box draw gelecek mi? Yoksa normal box draw mı gelecek? Bunu yarın sabah öğreneceğiz. Ayrıyeten etkinlikler, haftalık etkinliklerin dışında yeni bir etkinlik olacak mı? Superstar Challenge gibi ya da farklı bir etkinlik. Onlar da perşembe sabahı paylaşılıyor. Ben de sizlere bunları duyurmaya çalışacağım elimden geldiğince. Matchday'ler mobilde cuma günü iki tane matchday gelecek. Japon matchday ne yazık ki bu hafta açıklanmadı.
Japon matchday olmayınca myClub parası kazanması daha da zor oluyor. İki matchday ile aylardır geliyoruz. Japon'da, Hindistan'da, Tayland'da ne varsa artık yapar olduk. Herhangi bir kampanya olursa kesinlikle sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Yakın zamanda bir Hindistan, Tayland oldu. Oradan da bir şeyler kazandık. Japonlar ayda bir kere geliyordu. Bakalım bu ay gelirse ne zaman gelecek? Yarın Player of the Week oyuncuları yok. Aslında yeni oyuna kadar öne çıkan oyuncular gelmeyecek. Haftanın oyuncuları, pazartesi günü gelen kulüplerin öne çıkan oyuncuları, bunlar yeni oyuna kadar gelmeyecek dedi Konami. Ve son olarak arkadaşlar dün böyle bir mesaj yayınlamıştı. Mağazada satılan ikonların 30 Eylül'e kadar devam ettiği, 30 Eylül tarihi itibariyle mağazada ikon paketi satılmayacak. eFootball puanı ile olan kısım değil de paramızla aldığımız kısım. Ronaldo, Messi ve Rashford'un paketi var orada. Bu ikonlar yeni oyuna efsanevi olarak aktarılacak. Konami ikonlar öyle aktarılacak dedi. Fakat bu ikonların yanında myClub parası ve menü veriyorlardı, hediye ediyorlardı. O menü yeni oyuna taşınmayacak. Diyelim ki Messi'nin paketini aldınız. Şu an oyunda Messi menüsünü kullanabiliyorsunuz. Messi'nin birçok fotoğrafı orada menülerde yer almakta, ismi. Onlar yeni oyuna aktarılmıyor. Ama ikondu, myClub parasıydı, istediğiniz gibi kullanabilirsiniz onları. Şimdi de eFootball 2022 kısmına geçelim. Asıl önemli paylaşımlar orada var. Yeni oyun 30 Eylül'de çıkacak oyun neymiş? Bir de onu inceleyelim arkadaşlar. Öncelikle yeni oyunu hangi YouTube kanalından? pcm.tv kanalından izleyeceğiz. Burada iki tane YouTuber kendi aralarında oynuyorlar, oyunu test ediyorlar, bizlere de tanıtıyorlar. Buradan yeni oyuna bir bakalım. Oyunu büyük bir ekrandan oynayacaklar. 9 tane takım var. Takımlar böyle sıralanmış. Manchester United, Arsenal, Bayern Münih, Juventus, Barcelona gibi önemli Avrupa kulüpleri var. Buradan kulüp seçimini yapabiliyoruz. İlk başta 9 takım. Sonra güncelleme ile birlikte bu takımlar tamamlanacak. Ana ligde, diğer oyun içerisindeki modlarda ilerleyen zamanlarda Konami tarafından eklenecek. Mobile de analig gelecek dediler ama zamanı açıklanmadı arkadaşlar. Ne yazık ki zamanı bilinmiyor. Konsola da ne zaman gelir, mobile ne zaman gelir? Zaman konusunda bir şey söyleyemiyoruz şimdilik. Maç öncesi ama bunları daha öncelerden görmüştük. Sahanın sulanması, bu animasyonlar güzel. Stada futbolcuların girişini gösteriyor. Takım elbiseler çok cix. Kemere kadar ayrıntıya değinmişler. Burada çok güzel olmuş futbolcular. Kravatlar bile en üste kadar çekilmiş. Hepsi jilet gibi böyle. Burada da forma değişikliği yapılabilmekte. Örneğin Manchester United, Barcelona formaları yakından görebiliyoruz. Bu ayrıntı da gayet güzel. Örneğin Manchester United beyaz forma, kırmızı forma. Sağ taraftaki arkadaşımız da Barcelona takımının formasını buradan değiştirebiliyor. Yakından da görebilmekte. Bu da gayet güzel olmuş. Ama benim en çok merak ettiğim oyunun oynanışı.
Tamam, buralarda güzel ama ben buraları genelde hızlı geçiyorum. Hemen hızlı hızlı geçiyorum. Oyunun oynanmasına çok fazla odaklanıyorum. Maç öncesi oyuncu isimleri ve oyuncu ısınmaları, burada her dataya değinmişler. Oyuncu ısınmalarında bayağı bir değişik hareketleri falan gösteriyorlar. Ben buraları biraz hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Oyuncuların maç öncesi bu ısınma hareketleri, her şeye değinmişler burada. Bir lafımız gerçekten yok. Stadyum ambiyansı. Biraz daha ileri doğru alıyorum atlayarak. Burası önemli. Maç öncesi takım yönetimi. Buradan taktikleri değiştirebiliyoruz. Konami taktikleri açıklamıştı. Hatta kontra atak taktiği falan ekledi. Kontra atak kısa pas, kontra atak uzun pas vardı. Bir de özel bir kontra atak oyun tarzı da ekledi. Top çevirme. Hangi tarzda oynuyorsanız buradan taktiğinizi belirleyebilirsiniz. Takımınızı ayarlayabilirsiniz maç öncesi. Ve mavi renklere çok ağırlık verilmiş. Arka plan full mavi. Buradan iki tarafta istediği taktiği seçmekte. Seçeceğimiz taktikle alakalı da bilgileri oyun burada veriyor. Tabi konsolda böyle olacak ama mobilde de aynen böyle mi olacak bilinmemekte. Aynısı mı olur, farklısı mı, farklı mı olur? Onu mobilde oyun çıktıktan sonra görüyoruz. Çünkü mobille alakalı detay vermiyor Konami. Geçmiş yıllarda böyleydi. Bu yılda böyle olabilir. Oyun çıktıktan sonra öğreniyoruz nasıl bir oyun bizleri bekliyor diye. Konsolda genelde önceden bilgiler paylaşılmaya başlanıyor. Burada takımlar ayarlandıktan sonra artık soyunma odasında oyuncular son konuşmalarını yapıyorlar. Burada teknik direktör yok, sadece oyuncuları görmekteyiz. Maç öncesi bir de stadyumun ismini gösteriyorlar. Ben o ayrıntıyı beğendim. Sir Alex Ferguson stadyumu. Stadyumun ismini de orada göstermeleri güzel bir ayrıntı olmuş. Artık asıl önemli olan maça geçelim. Bir de maç içerisinde ben baktım bu arkadaşın oynamasına. Hatta detaylı bir şekilde de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Fiziksel mücadelelerde evet belirgin farklılıklar olduğunu görmekteyiz. İkili mücadelelerde, omuz omuzalarda sıklıkla birbirine giriyor oyuncular. Top kazanıyorlar, top kaybediyorlar. Bu iki oynayan arkadaşımız ama çok usta olmadığını söyleyebiliriz. Oyunu test ediyorlar ama oyun oynama anlamında sıkıntıları olduğunu görmekteyiz. Gol atmakta çok zorlanıyorlar. Pozisyona girmekte zorlanıyorlar. Ama bakalım neler yapacaklar. Birçok oyuncunun yere düştüğünü göreceksiniz ve faul bile verilmiyor. Ben bazı pozisyonlara diyorum ki bu faul olmalı. Vermiyor. Hakem devam ediyor. Eğer görürsek maçı tamamını izleyemeyiz ama sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar onları. Manchester United tarafında oynayan arkadaş biraz daha iyi oynamakta. Kaleye uzaklardan bir şut. Burada oyun kurulurken daha önceki tanıtımlarda da görmüştük. Hemen kale arkasından top gelmekte. Bunları eklemişler.
Kamera büyük ihtimalle bu yeni kamerayla da oynanıyor olabilir. Yeni Konami kamera açısı eklediğini paylaşmıştı bizde. Bakın burada faul yok, devam dedi. Sertliğe izin veriyorlar. Orada oyuncular yere yıkıldı. Burada çarpışan çarpışana Barcelona'lı futbolcu yere yapıştı. Faul maul yok, devam. Hakem ortada var. Evet, hakemi de görüyoruz ama devam diyor. Sertliğe çok müsaade ediyor ikili mücadelelerde. Soldan geliyor arkadaşımız Manchester United'da. Geçti orada. Orada bir dondu, takıldı. Yayınlarından kaynaklı da olabilir. Hemen oyunu suçlamayayım ben. Yeni kamera açısıyla da oynanıyor olabilir. O kamera açısında bazen oyuncuya odaklanıyor, sonra uzaklaşıyor. Topla oynayan oyuncuya doğru odaklanıyorlar, yaklaştırıyorlar, sonrasında uzaklaştırıyorlar. Tehlikeli bir yerde topu kazandı ama kaptırdılar. Dediğim gibi oynayan iki arkadaş belki çok iyi değil oyunda. Ondan kaynaklı son paslarda, son şutlarda hata yapabiliyorlar. Oyunun oynanışı da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Oynanış anlamında değişikliğe gittiler. Konami bunları söyledi. Biz bunu oynarken daha iyi anlayacağız aslında, hissedeceğiz. İzlerken bazı şeyleri görebiliyoruz ama asıl kendimiz oynadığımızda fark edeceğiz. Mobilde de büyük değişimler olacak mı? Oo, Barcelona'lar hep yerde zaten. İkili mücadelelerde omuz omuza çok sert giriyorlar. Hakem devam. Bazen çarpışıyorlar. Çarpışmaları da gördük. Orada devam dediler. Burada ama Barcelona'da oyuncu çok iyi geldi. Kendi adamına çarptı. Şut göremiyoruz oynayan oyunculardan dolayı. Gol biraz az görüyoruz. Ve ileriye doğru alacağım arkadaşlar. Gollük bazı pozisyonlar da var. Şutlara en azından orada bakabiliriz. Şurada bir şut çekseydi iyiydi ama kaleciye kadar gidecekti. Evet. İleri doğru alayım arkadaşlar. Gol vuruşlarını en azından görme şansımız olabilir. Burada bir duran top. Kısa kullandı arkadaşımız. Konami ikili mücadelelere daha önem verdiği bir oyunla bizleri karşılayacağını söylemişti. Birebir mücadeleler, değişik taktikler, biraz daha gerçekçi futbola yakın olacağından bahsetmişti yeni oyunun. Bu da gol olmadı. Manchester United'da gole çok yaklaşıyor ama ne yazık ki bir türlü golü bulamadı. Bir attığı golü vardı rakip onun. Onu ilk maç 0-0'da ama ikinci maçta galiba gol kaydetmişti. O gol vuruşuna falan odaklanabiliriz. Burada da evet yakın çekimden. Ya sağdan çıktı. Son pas atmasını beklerken iyi oynayamıyor arkadaşlar. Çok pozisyona giremiyorlar. Tabii onlar bu oyunu test etmek için bu videoyu çekmişler. Burada da bir offside kararı. Duran topu kullanmaları. Gol. Evet. Tam gole denk geldik arkadaşlar. Bir gole bakalım. En azından gol anı nasıl? Son vuruşlar, son paslar.
Kendi kalesine doğru gitti. Neler yapıyor Barcelona'lı. Manchester United'ı kaptı. Oradan pası içeriye bir daha pas verecek. Gol vuruşu bu şekilde. Sade klasik bir gol. Golden sonra sevinç çok ilginç ama. Konami bunlara ayar vermiş. Bayern Münih'in oyuncuların gol sevinci çok değişik duruyor, güzel duruyor. Ama ben oynanışa daha çok odaklanıyorum. Buraları genelde hızlı geçiyorum zaten oynarken. Ama bu tarz şeyleri seven arkadaşlar için de böyle paylaşımlar var. Geçişler, animasyonları eklemişler. Stadyumdaki bu ambiyans, gol sonrasında sevinç. Menüler şimdilik çok sade. 9 tane takım var. Oyun modları ileride eklenecek. Analig'de diğer başka neler gelecekse artık bunlar eklenecek. Mobile dediğim gibi analig ekleyeceğiz dediler ama zamanı söylemediler. Mobilin kaldırabileceği şekilde yapmak istiyoruz demişti Konami'nin yapımcısı. Bakalım nasıl bir şey olacak. Erken bir zamanda gelse keşke. Bizi bekletmesinler kış aylarına kadar, daha geç bir zamanlara. Herhangi zaman vermediler. Korkuyorum çok geç bir tarihte getirmesinler analigi ya da değişik farklı mod düşünüyorlarsa. Oyunun da sonlarına doğru gelelim arkadaşlar. Bu kanaldan da detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz ayrıyeten. Bittiğinde de tekrardan menüsü bu şekilde. Sade bir menü ilk başta. Mavi tonlarına çok ağırlık vermişler yeni oyunda. Hatta oyunun logosunda falan hep öyle. Oyunun logosu zaten Avro, Euro'ya çok benziyor para birimi. Oyunda para odaklı olmasın istediğimiz, hani para yatırmadan da bu oyunu keyifle oynayalım, takımımızı güçlendirelim, zevk alalım. Konsolda da oyun ücretsiz bir şekilde indirilebilecek. Mobilde zaten ücretsiz bu işlemler. Oyunun içerisinden bazı şeyleri satacaklar. Match Pass'ti, mağazadan herhangi belki ikon paketiydi. Rashford'un en son çıkan ikon paketi gelmedi. Ronaldo'nun Juventus ikon paketi gelmedi. Bir de Messi'nin Barcelona ikon paketi vardı. 5. ikon kartı. O da paylaşılmadı. Bunları belki yeni oyunda da satabilirler. Öyle bir düşünceleri olabilir. Belki Match Pass'e eklerler. Bakalım nasıl bir oyun bizleri bekleyecek. Farklı gelişmeler olursa karşınızda olmaya çalışacağım. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.